Al bunu.
Sen. Annem nerede? Okula hazırlanmama her gün yardım eder.
Annem bana bir kadının kocası için neler yapması gerektiğini anlattı. Şu andan itibaren bütün işlerinde ben sana yardım edeceğim.
Ama annem babam için çok şey yapıyor. Ona yemek yapıyor, yemeği servis ediyor, çamaşırlarını yıkıyor, ütüsünü bile yapıyor. Eve geri geldiğinde ellerini ayaklarını yıkamasına da yardım ediyor. Sonra da ona eğer isterse bir bardak su veriyor. Geceleri uyumadan önce ayaklarına masaj da yapıyor. Benim için bunları yapabilir misin?
Evet, yapabilirim.
Ödevlerime de yardım eder misin?
Karın olduğum için senin söylediğin her şeyi yaparım.
Tamam. Beslenme çantamı hazırla ve okul çantamı da toparla öyleyse. Eğer işlerimde bana yardım edersen ben de sana takılar alırım. Babamın anneme aldığı gibi.
Ciddi misin?
Ciddiyim. Hem de hemen babaannemden para alırım.
Sana para verir mi peki?
Neden vermesin ki? Ben onun tek erkek torunuyum. O beni çok seviyor.
Beni neden sevmiyor? Ben de torununun karısıyım.
Hadi babaanneme gidelim. Hadi.
Hayır Sugna, sana tek kuruş bile vermem. Hem sen parayla ne yapacaksın?
Babaanne, satıcı şehirden bir sürü güzel eşarp getirmiş. Kendime birkaç tane almak istiyorum. Ne olur para ver, ne olur babaanne.
Hmm. Eşarp mı almak istiyorsun?
Babaanne lütfen bana para ver. Babaanne, neden paranı dolapta saklıyorsun sanki? Lütfen bana biraz para ver.
Gereksiz harcamalara verecek param yok. Kocanın evine gittiğinde istediğin kadar şal alabilirsin.
Babaanne, sadece bir şal almak istiyorum.
Hayır.
Ne Pratap'ın evine gidebiliyorum ne de bana para veriyorlar.
Babaanne ablama para vermek istemiyor. Sen nasıl alacaksın ki?
Beni izle. Babaannemden nasıl para alıyorum gör bakalım. Sevgili babaanneciğim.
Sevgili torunum, seni odama hangi rüzgar attı böyle? Ha?
Babaanneciğim, senden birazcık para istiyorum.
Ne kadar gerekiyor?
Sadece elli rupi.
Sana yüz rupi vereyim. Hadi git dolaptan cüzdanımı getir bakalım. Al. Bu senin için.
Teşekkür ederim. Seni çok seviyorum babaanneciğim.
Sen benim sevgili torunumsun. Çok sevgili torunum. Ben torunumu çok seviyorum.
Babaanne, babaanne, bırak beni.
Benim bir tek erkek torunum var, evet.
Şimdi okula gitmek istiyorum. Geç kalacağım.
Tamam. Peki bu cüzdanı yerine kim koyacak, ha? Şunu yerine koy.
Sen koy babaanne. Ben gidiyorum.
Sugna abla, Sugna abla. Biliyor musun? Babaanne Jagdish'e yüz rupi verdi. Hem de o sadece elli rupi istemişti. Ama sen para istediğinde sana hiç vermedi. Neden?
Anandi bak, bunu asla anlayamayacaksın. Jagdish bir erkek, o ailenin mirasçısı. O yüzden babaanne onu bilerek şımartıyor.
Neden? Bir kız ailenin mirasçısı olamaz mı?
Bilmiyorum.
Annem bana ben ne istesem verirdi. Ama babaannem beni ne dinliyor ne de beni azarlamak için fırsatları kaçırıyor. Ama Jagdish'i de hiç azarlamıyor.
Maalesef kızlara böyle davranılıyor.
Ama neden abla? Kızlara neden böyle davranılıyor ki?
Kesariya Balamu Avo.